Life spent in a miserable way.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz üzere tek komut bloğu ile modsuz şekilde şehrimizi yaratacağız. Lütfen videoyu geçmeden önce iki saniye videoma like, yorum ve sol alt köşeden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz koskocaman bir şehir yapacağız ve burayı da öylesine yaptım abi, biraz cool gözükeyim diye, çaktırmayın her neyse. Şöyle kır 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 kır, tamam. Arkadaşlar ilk önce komut bloğu almamız gerekiyor ve komut bloğu almak için kod yazmanız gerekiyor ve kodu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet. Şöyle bir kod gerekiyor ve ben komutu aklımda tuttuğum için yazdım. Evet arkadaşlar, elimizde komut bloğu yazıyor bu kodu yazdıktan sonra ve böyle yere yerleştirdik. Evet, gördüğünüz üzere yere koyduk. Evet, çok mantıklıydı her neyse. Şu kodu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mübarek şu koda bakın ya. Abi bu kod bitmez, ciddiyim yani, şuna bakın. Cidden yapanın ellerine sağlık. Bu arada İja Minecraft adlı bir YouTuber kanal yaptı. Cidden kendisi tebrik ederim. Acaba kaç gününü falan oluyor? Belki ay falandır, bilmiyorum. Her neyse, kodumuzu yazdıktan sonra arkadaşlar şuraya girip Kızıltaş bloğumuzu buraya alıyoruz ve bunun yanına koyuyoruz. Evet. Şu an böyle bir inşaat. Allah, bizi nereye attın kardeş? Oo, bak burası sıkıntılı abi. Biz yanlış yere geldik. Ben oradan bir çıkayım. Ha tamam. Sen yap şimdi, ben seni rahat bırakıyorum. Evet. Sakın buraları falan silmeyin arkadaşlar. Böyle kalsın ve gördüğünüz üzere elimize bir tane snow geldi. Snowball geldi. Yani kar topu geldi. Bu kar topunu arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle fırlatıyoruz ve orada arkası city, yani ev uçuyor, şehir uçuyor yani. Her neyse, gördüğünüz üzere burada bir fantezi yaşıyor. Ne çiftleşti yani orada. Her neyse, böyle dağıldı, ev falan yazıyor. Yani house yazıyor. Her neyse. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şehrimizi oluşturuyor. Vallahi çok güzel ya. Cidden böyle survival falan yaparken ya da birilerine, arkadaşınızı falan map yaparken ya da ünlü bir YouTuber'ları map yaparken kullanmanızı tavsiye edebilirim. Cidden bayağı iyi yani. Şurada otel gibi oldu açıkçası cidden. Şuna bakılırsa içeride eşya meşya yok ama otel gibi oldu. Bari eşyaları siz yerleştirin gençler. Güzel bir, nasıl desem, güzel bir ya konuşamadım işte, güzel bir konfor falan verirsiniz işte. Her neyse, mesela şöyle sandık alırsınız, mesela şöyle koyarsınız, tabela alırsınız ya bir şeyler yaparsınız işte. Gördüğünüz üzere cidden yani abi, yani hayret kaldım, adam nasıl kodladıysa artık, nasıl yaptıysa Minecraft gittikçe gelişiyor abi açıkçası. Her neyse, gördüğünüz üzere böyle daha güzel videoların gelmesi istiyorsanız, tek komutlu videoların gelmesi istiyorsanız iki saniye videoya like atmanız yeterlidir ve yorumlarda istediğiniz bir şey varsa, mesela köy falan bir şey istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. İstediğiniz her şeyi çekmeye çalışacağım. Neyse, bir video sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz iki saniye video like, yorum atmayı unutmayınız ve sol alt köşeden abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar ve bay bay.